Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Şu an sete bir tane kaçak geldi. Boz dumanlı takkalı. Kızıl göz. Bakın direkt kuşların arasına inmeye yelteniyor. Şu anda. Çok güzel de bir kuş. Oyunsuz. Bakın şu anda indi. Yalnız kötü bir olay. Kuşları uçuruyordum ben, atmaca geldi. Atmaca ile birlikte benim bir tane alan vardı hatırlarsanız. Ala kayboldu dostlar. Ala kayıp. Nerelere gitti belli değil. Bu arada sık tedavisinden olan bir kuşumuz var şu anda. Gelsin bir. Kaldıracağım şimdi biraz. Kalkmıyor lan. <laughs> Bakın kuşlarımızın arasından çıkan erkekler, yavrulardan çıkan erkekler ötüyor ve baba, onun babası ona saldırı yapıyor. Bunların baba oğlu arkadaşlar bunlar. İkisi de birbirine nasıl benziyor. Geç içeri. Geç. Dövme kuşları. Şu kuşu bir yakalayalım, yakından inceleyelim dostlar. Kuşun kaçacağı yok. Sonra da kümesimize bakarız değil mi? Uzun zamandır video atmıyoruz zaten. Gel. Aman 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 aman. Biliyorsunuz benim boz dumanlım yok arkadaşlar. Kuşun gözünde de bir sıkıntı var gibi. Hiç de kendini yakalatacağı benzemiyor. Aslında buğday getirsem yakalanır da. Bakın hiç alakası yok kuşlarla. Benim kuşlar yemiyor. O orada ayrık duruyor şu. Kaçak bu arkadaşlar. Şöyle arkasına geçersem yakalayacağım. İnşallah. Bakın şu anda tam o gözleri görmediği bir açı var onun. Tam arka açısı. O açıyı yakalamaya çalışıyorum. Ama o açıyı vermiyor. Verse bu arada benim alan da gitti gelmedi. 10 dakika olmuştur. Kayıplar da hala. Kuşlar deli gibi toprak yiyor arkadaşlar. Ama yaklaştı la bayağı. Önce kuşlarla bir sakinleşsin. Biraz daha sakinleşsin. Şunu içeriye aldım. Bu saldırıyor deli gibi. Git lan. Şuradan biraz daha yem alayım. Buğday aldım bugün. Buğday ne kadar aldığımı da söyleyeceğim şimdi sizlere. 3 torba aldım arkadaşlar. Bir torba karışık aldım.
Şimdi gelmesini bekleyeceğim. Bakın şurada şu anda. Ya benim kuşlar ayağımın dibinde. İstediğimi yakalarım da işte yabancı olduğu zaman bakın uzak uzak takılıyor. Alışık da değil. Ani pusulara da gelmiyor. Yeme alışık değil büyük ihtimalle. Buğday olsa hemen yakalarım da. Şimdi ben elime attığım anda bir tufan kopacak. O yüzden o tufanı bir kere kopartmak istiyorum. Doğru anı bekliyorum. Kuş da kendini hiç yaklaştırtmıyor. Şu içeriye sokup da mı alsak ya? Hiç uğraşmayıp şu araya soksak alsak nasıl olur? Çubuk vardı. Ben de bir tane çubuğumu nereye koydum? Ha, buradaymış. Şimdi şunların hepsini komplesini geç. Kuşa bak, kuşa çubukla dokunuyorum arkadaşlar şu anda. Kalkmıyor. Dışarıda kalmış biraz. Yok. Pek bir giresi yok. Şöyle. Şu ikisini var ya içeriye sürsem. Aha. Çok esnek, güzel. Daha önce uçurulmuş bir kuş dostlar. Gözünde bir sıkıntısı var diye atmış da olabilirler. Eğer gözün nezlesiyse falan. Hallederiz. Sıkıntı yok. Düzeltiriz. Hediye ederiz sizlere. Hiç problem değil. Ama mühim olan şimdi bir yakalayalım. Elimizde inceleyelim dostlar. Heh, tek başına. Şuradan içeriye hop. Aha. Ulan bu sefer de oraya gitti ha. Deliye bak, deliye deliye. <laughs> Bak gitti oraya kondu, görüyor musun? Şimdi şuraya sokarım, yerde yakalarım dediydim. Olmadı. Şuradan kaldıralım. Şöyle. Ananı satayım. Kendini demirlere vurdu. Arkadaşlar kaçağı yakalayacağız. Balkonun içinde. Şu an farklı bir yere dikkatinin dağılmasını bekliyorum. Bak şu an dağıldı. Aslında atak yapabilirdim. 3, 2, bekleyelim. Başka bir yere baktığı anda vuracağım.
Evet. <laughs> Nasılmış? <laughs> Ayağında boncuk var, onu göstermeyeceğim tabii ki. Dip topuğuna takmışlar. Şimdi ben bir kuş yakaladığım zaman 50 tane sahibi çıkıyor. O yüzden ben bu boncuğunu sökerim. Boncuğunu bilen tahmin eder arkadaşlar. Kuş güzel, fena değil. İz de var kuşta. Evet. Maşallah diyelim. Kuşlarımız da fena değil. Kaçak iyi. Orada kalsın, takılsın. Şurada. Birkaç gün sonra uçururuz arkadaşlar. Taklayı çevirmiş mi çevirmemiş mi ona da bakarız. Bakın kuşlar banyo da yapacaklar. Bunlar banyo yapmıyordu ipidendir. Ama ala gitti gitti ha. Bayağıdır yok. Bak 7 dakika oldu. Video açmadan da 10 dakika da öyle yok desek. 17 dakikadır kuş yok. Bu hiç normal bir şey değil arkadaşlar. Şu beyazları birazdan bir daha mı kaldırsam ki acaba diye düşünüyorum. Şu kuş birkaç gün dursun, uçurayım. Taklayı çevirdiyse biraz uçururum. Ondan sonra baktık şey yapmıyor. Az önce bir kedi saldırdı şuradan. İyi. Gelin yavrularımızı inceleyelim. Bunlar zaten uçum kategorisinden. Biliyorsunuz ki bunlar çok güzel. Buradan sahiplendirdiklerim var. Bir tane Arap, şu Arap'ı sahiplendim. Bir tane de yanar döner vereceğim. Şu arkadaşlar. Yanar dönerimizin diğer eşi nerede? Ha, buradaymış, tamam. Vallahi gözümde bir anda alayı arıyor ha. Alamız yok, gitti gitti ha. Kuş taklayı da çevirdiydi ne güzel. Kayboldu. Kuşudan hani şey yapıyorduk. Lan kötü kötü uçmuyor, takla atmıyor. Ala taklayı çevirdi, güzel güzel çeviriyordu. Bir tane kartal, bir tane atmaca yan yana gelirler şöyle. Beyazların ikisini hemen indirdim. Şu iki beyaz uçuruyordum. Şu beyaz zaten arada bir taklayı çeviriyordu. Ala çok güzel takla çevirmeye başladıydı. Dedim aha lan, verdiğimiz paralar boşa gitmiyor. Kazıklanmayacağız. <laughs> Gene gittik yakalandık ya. Şuradaki yavrular boyutlarını göstereyim arkadaşlar size. Şöyle. Bakın burada bir tane boz perçemimiz var. Çok güzel bir şekilde büyüyor. Kafa yapısı falan her şey on numara. Kemik gelişimi de çok güzel. Atalım. Dışkı da gayet sağlıklı. İkinci yavruyu çıkartayım sizlere. Onu da görün. O da çok güzel. O buna anne baba biraz su kusmuş. Bakın bu da gök. Gök olacak. Güzel bir gök yavrumuz var burada da. Maşallah maşallah. Sen asaletini yerim ben koçum. <laughs> Şu aşağıda bir tane boz perçemimiz var. 3 senedir uçurduğumuz dediğimiz kuşun yavrusu.
3 senedir bize sefer yapan o da kral gibi yatıyor. Tek büyüdü ya arkadaşlar bu da maşallah. Bu da çok iyi oldu ya. Şuna bir bakar mısınız? Aynı annesi oldu. Annesinin benekli versiyonu. Aslında bunu da ben uçursam çok güzel olurdu da. Bunu da herhalde Kayseri'ye göndereceğiz. Hoppa. Bir tane de şurada kalmış. Bunu da biz alalım. Heh. Maşallah arkadaşlar şuna bakın. Şimdiden ayaklandı. Boy pos 10 numara oldu şuna. Perçemi de çok güzel. Maşallah maşallah maşallah. Öyle demezsek ölüyor kuşlar. Beyazın da bir tane yavrusu var altında erkeğin. Yatıyor üstünde, ısıtıyor, ısıtsın onu. Şurada bir yavrumuz var. Onu hemen göstereceğim sizlere. Merak eden kardeşlerim için. Oo maşallah. Bu da filizlemiş arkadaşlar. Buna biraz takviye yapacağız. Bakın sıfır yanık büyüme var kuşta. Her yer tüy. Bak görüyor musunuz? Her yer bıdır bıdır pıtır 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 patlatmış. Biraz daha büyüyünce bu patır patır patlatacak. Çok güzel fındık bir yanar döner olacak arkadaşlar bu da. Bunu sahiplendirdik direkt. Arkadaş etken. Dedi ben bunu alacağım. Dedim kardeşim al. <laughs> Bir arkadaşımız yazdı İstanbul'dan. Bunu da bir arkadaşımıza verdik. Güle güle beslesin, uçursun. Neydi, ne oldu, oradan bir ses geldi. Kedi mi geldi acaba? Kediler benim başımın belası ya. Dostlar kaçağımız burada. Yakaladık. Bıraktık. Her zaman biliyorsunuz benim bütün yakaladığım kaçakları bu şekilde yapıyorum. Dün de bir kaçak geldi. Ama onu yakalayamadık. Yani alamız gelse iyiydi. Alamız da gitti, kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. İnşallah gelir. Şimdi şu beyaz şu kuşları şu içeriye alacağım. Hepsini. Kaçağı da içeriye alacağım. Onu boş bir kümesim var. Salmam. Oraya koyacağım. Kaçağın tedavisini yapacağım orada. İyileştireyim. Ondan sonra bir uçurayım bakayım bir. Belki bir şeyler yapar. Bir hareketler yapar. Uçsun. Aranızdan birine hediye ederim. Sıkıntı yok. Benim kuşa ihtiyacım yok zaten. Takkalıymış. Fena da bir kuş değil. Uçururuz, bakarız. Belki benim kuşlardan iyi oynar. Yani el elden üstündür. <laughs> Hediye ederim. Mesela burada bir tane kaçak yakalamıştım. Akkuyruk. Gök akkuyruk. Çok güzeldi. Bir gök akkuyruk perçemdi hatta. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane arkadaşa buradan hediye gönderdim ve çocuğun bana geri dönüşü şu şekilde oldu. Yakaladığım kaçakta. Kaçak zaten hazırdı arkadaşlar. 27 sefer yaptı. İzledim gözlerimle dedi. Valla ben bile şaşırdım yani. Ama verdiğime pişman olmadım tabii ki. Herkesin nasibinde ne varsa o arkadaşlar. Bir gün gelirsiniz moralim çok yüksek olur. Size bir güvercin hediye ederim. Hani ettiğim güvercin sizi ihya eder. Daha bir daha üstüne güvercin beslemezsiniz. Bu işler şans işi işte. Nasip kısmet işi. Yakaladım bir güvercin mesela. O an çekiliş yaptık. Verdik bir arkadaşa, hediye ettik. Gönlümüzden geldi. Yani karşılık beklemeden. Ki geçenlerde de mesela bakın 3 tane Arap yavrularından hediye ettim. Katıl butonundan katılanlara. 3 kişiye yazdım oraya. Yazanlardan arkadaşlardan 3 kişiye hemen anında gönderdim.
Böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Bir dahaki videoda kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.